Biz bitti demeden bitmez. Hukka Bey. Kerem Buker. Şu hareketlere bak, sanki Savcı Polat'ı sorguluyor ya. Çok soğuk, çok profesyonel. <laughs> Neyse ben yine erken konuşmayayım. Sonra abuk subuk hareketler yapıyor. İç iç, soda iç, soda. Soda iç. Hazmet biraz olsun miden. Hukka Bey gerçekten çok teşekkür ediyorum. Real Life az önce de alıyorduk da abi. Gerçekten yetişmedi ya. Bir saniyeyle, bir saniyeyle, bir saniyeyle yetişmedi. Hukka Bey! Hukka Bey! Abi yırtınamıyorum şu anda pusu atarlar diye. Arkadaşlar Hukka Bey yazıp kalp koyun, daha ne diyeyim ya. Hukka Bey! Hukka Bey senden bir tane daha yoksa estağfurullah demeyeceksin. Eyvallah diyeceksin. Eyvallah Hukka Bey! Sakın ölme. Ölme lan. <laughs> Konuş lan konuş. Real Life şarjörü doldurdu geldi, yemin ediyorum. <laughs> Gelenler aslandır da. Hangi dağın aslanı onu seçemiyorum. 10 abi 10.
<clears throat> Kim attı onu? Kim attı göremiyorum. Neyse sesini açmayarak bu şekilde devam et. İndir lan! İndir! Onu yapma dedim sana. Onu yapma dedim sana.
Bu el Zenya'nın eli. Ona göre.
Bu el de Hükka'nın eli. Tövbe estağfurullah. Şimdi el göstereceğim göreceksin. Benim elim sığmıyor ekrana. O yüzden uzatamıyorum. El yapma diyorum sana.
Oğlum elinize verdi adam.
Ha. Verir verir. Cezası.
Öyle bir el aldın hemen götün başına ayrı oynuyor birader ya.
Tamam. Tamam lan tamam defolun. Tamam defolun lan.
Hadi.
Defolun gidin lan. Defol. Defol. Gidin lan. Defol. Defol. Lan. Defol. Köşede mi bekliyor bunlar ya? Köşede mi bekliyor bunlar ya? Basketbolda bu kadar son saniye atan yok anasını satayım. Neyse dur dertleşeceğim bir kardeşimi alayım benim dostum. Ne zaman başım ağrısa başım sıkışsa onunla dertleşirim. Kardeşim benim o. Nasılsın Ardacığım?
İyiyim, sen nasılsın?